Yani ben hakikaten hani bine ulaşan ilk Türk yayıncı değil de kendi adıma şunu söylemek istiyorum hani abi harbiden duygulandım ya diyeceğim. Yani buraya geleceğimi bir nebze sağ ol hocam.
ESC'de oyun durmuyor gerizekalı.
Sağ ol, eyvallah. Yani
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes.
vallahi etkilendim. <laughs> I'm sorry.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes.
Doğduğun köyde yeni doğan bütün çocukları şeytana adayım. Sen ne yaptın? Doğduğun köyde yeni doğan bütün çocukları şeytana adayım. Sen ne yaptın? Yüzümü yıkayıp geliyorum abi ben. Vidanjör! Ananı avradını oğlum!
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes.
Abi hepinize yine tek tek teşekkür edeceğim. Son sublar ve donate'ler okuyamadım şu anda ama abi öncelikle şunu söyleyeyim.
ESC'de oyun durmuyor gerizekalı.
Hepinize tek tek teşekkür edeceğim abi. <laughs> Şunu söyleyeyim öncelikle yani.
Şurada oturup şu işi yapabilmek için hani
Doğduğun köyde yeni doğan bütün çocukları şeytana adayım.
of
Sen ne yaptın?
ya 1000 benim için bir hani 1000 ile 950 arasında çok büyük bir fark yok açıkçası ama yani 1000 benim için bir nasıl desem böyle
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes.
milestone denir ya böyle hani koyduğunuz bir hedef olur. Onun gibi bir şeydi <laughs> yani 1000 benim için. Hani onu geçebilir miyim diye düşünüyordum her zaman. Yani şöyle bir şey var. Son aylarda özellikle hani hakikaten yani başarılı oldukça, çok seven sayısı arttıkça nefret eden insan sayısı da artıyor.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes.
Hani devamlı olarak üzerimde bir baskı da var. Hani yapmaya çalıştığım veya yapmak istediğim, yapamadığım, iyi niyetle söz verip yetiştiremediğim şeyler oluyor. Size karşı mahcup olduğum anlar oluyor falan bazen. Ya onları ben çok kafaya takıyorum. Yani haterları falan da kafaya takıyorum açıkçası. Ne kadar takmıyorum desem yalandır yani çünkü duygusal bir adamım.
Ananı oğlum.
Yani onun dışında okuluma gerçekten ara verip hani biraz böyle Twitch olsun, bu yönlerim olsun, yönelme kararı verdiğim zaman ailemin olsun, çevremdeki insanların olsun vesaire tepkileri.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes.
O ne olacak abi işte Twitch'ten falan zengin mi olacağım falan filan. Yani hep şey dedim yani zengin olmak istemiyorum zaten. Hani amacım ben sevdiğim işi yaparak yaşamak istiyorum yani. Sevdiğim işi yapıyorum. Başarılıyım. Beni seven ve izleyen insanlar var falan.
ESC'de oyun durmuyor gerizekalı.
Bana söylenen şeyler hep şöyle. Aa abi o zaman İngilizcen de iyi. Neden İngilizce yapmıyorsun işte? Neden Türklerle uğraşıyorsun? İşte bizim millet fakir bilmiyor musun? Parası olsa da vermez bunlar falan filan bilmem ne. Subscribe olacakmış da para kazanacak.
ESC'de oyun durmuyor gerizekalı.
Mesela hani üzerimde çok fazla baskı vardı. Bin hani benim için bir şeydi böyle hani. 1000 barajını kırarsam tamam diyorum. Yani hani 1000'i kırdığım zaman demek ki hem bu komüniteye inanabilirim hem yaptığım işin düzgünlüğüne inanabilirim diye düşünüyordum.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes.
O yüzden yani şu anda ne kadar mutlu olduğumu anlatamam ya. Ne kadar mutlu olduğumu gerçekten anlatamam. Hepinize izleyen, sub olan herkese gerçekten teşekkürler. Kaçırdığım <laughs> şeylere de bir bakmak istiyorum. Ne kadar yakalayabilirim bilmiyorum ama. Ah, bir bakayım abi. Önce bir sublara bakayım. Rockfuels 41
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes.
subscribe olmuş. Şeyleri başları tekrar okuyacağım. Pipili Kral subscribe olmuş. Hesenli Vakıf subscribe olmuş. Sağ ol. Ege Doğan subscribe olmuş. Sağ ol. Froxian subscribe olmuş. Sağ ol. Sağ ol.